Selam arkadaşlar. Bugün oluşturduğum yeni bir kestirme ile karşınızdayım. Diyelim ki telefonunuz çalındı. Umarım hiç başınıza gelmez ama geldi. Telefonunuzu çalan kişiyi bulmak için yaptığım bir kestirme var. Bildiğimiz gibi iPhone'un bul uygulaması var. Fakat bununla sadece konum bilgisine erişebiliyoruz ve bu da yeterli değil. Göstereceğim kestirme ile telefonunuzu çalan kişinin ve bulunduğu mekanın fotoğrafına ulaşabileceksin. Hırsızlık durumunda genelde bu kişilerin yaptığı ilk iş telefonu uçak moduna almak oluyor. Oluşturacağımız bu kestirmede de telefon uçak moduna alınır alınmaz otomatik olarak ön ve arka kameradan fotoğraf çekiyor ve e-posta adresinize gönderiyor. Peki bu hayat kurtarıcı kestirme nasıl yapılıyor? Gelin hep birlikte yapalım. Yapılış aşamasına geçmeden şundan bahsedeyim. Bu benim oluşturduğum bir kestirme ve aşağıda açıklamalar kısmında kestirmeyi paylaşıyorum. Direkt indirip kendi e-postanızı girerek kullanabilirsiniz. Yapılışı ise şu şekilde. Öncelikle telefonumuzdan kestirmeler uygulamasını açalım. Telefonunuzda kestirmeler uygulaması görünmüyorsa silmiş olabilirsiniz. App Store'dan tekrar indirebilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra sol alt bölümdeki kestirmeler bölümünü tıklıyoruz. Ardından sağ üstteki seçin yanındaki artıya dokunalım. Burada açılan pencerede işlem ekleye dokunalım ve Wi-Fi ayarla yazalım buraya. Wi-Fi ayarlayı seçtikten sonra burada açık olarak yapalım. Daha sonrasında en aşağıdaki uygulama ve işlem arayın bölümünü tıklayalım ve buraya da fotoğraf çeki ekleyelim. Bundan iki tane ekleyelim. İsterseniz bu şekilde arayarak bir kere daha ekleyebilirsiniz. İsterseniz sol tarafta fotoğraf ikonunu tıklayıp çoğalt da diyebilirsiniz. Birini ön kamera, birini arka kamera olarak ayarlayalım. Fotoğraf çeki ekledikten sonra ön ve arka şeklinde ayarladıktan sonra burada mavi bir ok var. Bunu tıklayalım. Kamera ön izlemesini göster seçeneğini kapatalım. Kapattıktan sonra tekrar uygulama ve işlem arayın bölümüne tıklayalım. Buraya da e-posta gönder yazalım. E-posta gönderi seçtikten sonra otomatik olarak en son işlemle birleşecektir. Yani ön kamera ise en alttaki işlem veya arka kamera ise otomatik olarak onunla birleşecektir. Burada fotoğrafın en sonuna dokunun. Fotoğraf F'nin hemen yanına dokunun. Burada tekrar klavye açılacak. Klavye açıldığında sol üstte klavyenin en sol üst köşesinde değişken seçi tıklayalım ve en yukarıdaki fotoğraf bölümüne dokunalım. Sonra burada alıcıyı, yani gönderilmesini istediğiniz e-postayı seçin. Ardından konuyu belirleyin. Hangi konuyu yapmak isterseniz deneme veya acil gibi. Bunu yaptıktan sonra kestirmeniz başarılı bir şekilde olmuş olacak. Son bir işlem kaldı. Hadi buna bitti diyelim sağ üst köşeden ve diğer işleme geçelim. Bitti dedikten sonra Yine orta tarafta otomasyon bölümü olacak. Bu otomasyonu tıkladığınızda birçok kişide farklı ekran olabilir burada. Daha önce oluşturmuş olduğu kestirmeler olabilir daha önce oluşturanlar için. Hiç kestirme oluşturmadıysanız burada kişisel bir otomasyon yarat gibi bir seçenek olacak. Bunu tıklayın. Bunu tıkladıktan sonra aşağı doğru inin ve uçak modunu bulun. Uçak modunu bulduktan sonra otomatik olarak açıldığında seçeneği seçilmiş olacak. Burada yapacağımız ayar hemen çalıştır seçmek olacak. Hemen çalıştırı seçtikten sonra sonrakini tıklıyoruz. Burada da bu gördüğünüz gibi şurada kestirmelerimin altında kestirmeler var. Burada az önce oluşturmuş olduğumuz kestirmeyi seçiyoruz ve işlem bitmiş oluyor. Telefonunuzu biri uçak moduna aldığında otomatik olarak ön kamera ve arka kameradan fotoğraf çekilip telefon belirlemiş olduğunuz e-postaya gönderecek. Evet arkadaşlar, bu kestirmeyi bu şekilde siz de yapabilir veya açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Eğer bu tip kestirmeleri seviyorsanız kanalımda hem işe yarar hem de eğlenceli ve tamamen benim oluşturduğum başka kestirmeler de bulunuyor. Bir göz atabilirsiniz. Daha fazla ipuçları, kestirmeler ve Apple dünyası hakkında her şey için takipte kalın. Görüşmek üzere.